Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Sonoff marka Mini R iki röle ile vaviyen anahtar nasıl bağlantısı yapılır sizlere detaylı bir şekilde göstereceğiz. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Vaviyen anahtarının arka kısmına baktığımız zaman L, kapalı kontak ve açık kontakları mevcuttur. Her vaviyende L yani ortak uç, kapalı kontak ve açık kontak mevcuttur. Şimdi biz de bu sisteme göre bağlantıyı gerçekleştireceğiz. Sonoff Mini R iki cihazının kullanma kitapçığında zaten bize söylüyor. S bir anahtarından çıkıyoruz. Bir tane anahtarın L ucuna giriş yapıyoruz. Kapalı kontakları birbirlerine bağlantı yapıyoruz. Açık kontakları birbirlerine bağlantı yapıyoruz. Diğer vaviyen anahtarın L yazan ortak ucuna ise S iki kısmına bağlantı yaparak vaviyen bağlantımızı yapmış oluyoruz. Sonoff Mini R iki cihazımızın nötr, nötr bağlantıları mevcuttur. Burası L in yani faz girişi, burası ise L out yani faz çıkışı bulunmaktadır. S bir ve S ikiler ise anahtar giriş ve çıkış bağlantılarıdır. Kablomuzu alıyoruz. S bir kısmına bağlıyoruz. Buradan çıkan kablomuzu ise ilk vaviyen anahtarının L kısmına bağlıyoruz. L kısmına bağlantısını gerçekleştirdik. Daha sonradan şöyle arka kısmını göstereyim. Kapalı kontak var. Bizim burada kapalı kontak var. Şuradaki kapalı kontaktan çıkıyoruz. Buradaki kapalı kontaktan çıkıyoruz. Buradaki kapalı kontağa giriş yapıyoruz. Kapalı kontak ile kapalı kontak arasında kablomuzu bağladık. Ardından açık kontak ile açık kontağa bağlayacağız. Yani şurası açık kontaktı. Açık kontağa girişimizi yaptık ve buradaki açık kontağa girişimizi yapıyoruz. En son ise L bağlantısı kaldı. Bunu da L'yi şu şekilde buradan çıkıyoruz. Sonoff cihazımızın S iki kısmına bağlıyoruz. Diğer anahtarın L kısmından çıkmış olan kablomuzu ise S iki kısmına bağlantısını yapıyoruz. Şöyle fişli bir kablomuz var. Burada ise önce nötrü bağlıyoruz. Nötrü buraya başa bağlıyoruz. Bu ikisi nötrler birlikte kısa devredir. Yani ister buraya ister buraya bağlantı yapabiliyorsunuz. Biz girişe nötrümüzü bağlayalım. Burada L in yazıyor. Şurası. Buna ise fazı veriyoruz. Şebekeden gelen fazı buraya veriyoruz. Şimdi lambamız mevcut. Lambamızın fazını şurada L out var. Yani faz çıkışı var. Buradan bağlıyoruz. Bir de nötrümüz var. Nötr ise burası kaldı. Buradaki nötrün çıkışını alıyoruz. Lambamıza bağlıyoruz.
Bağlantımız bu şekilde. Şimdi ise fişe takıyoruz. Basıyorum, buradan açıyorum. Buradan kapatıyorum. İstersek buradan açıyorum. Buradan kapatıyorum. İstersek buradan açıp buradan kapatabiliriz. Buradan açıp buradan kapatabiliriz. Vaviyen sistem bu şekilde bağlantısı yapılmaktadır. İsterse bizim cihazımızın üzerinde tuş var. Buradan basarak lambamızı açıp ve kapatabiliyoruz. Bastık, lambamız açıldı. Bastık, lambamız kapandı. Genelde bunu anahtarın arkasına koyduğumuzdan dolayı biz buradaki sistemi kullanmıyoruz. Ya da uygulama üzerinden lambamızı açıp kapatabiliyoruz. Sistemimizi harici olarak eWeLink uygulamasına çalıştırabiliyoruz. eWeLink uygulaması açıyoruz. İsmimizi Mini Vaviyen olarak koyduk. Buradan basarak lambamızı açtık. Buradan basarak lambamızı da kapatabiliyoruz. İsterseniz senaryo oluşturarak hareket sensörlerinden, butonlardan ya da kapı switchlerinden sistemin lambayı da açıp kapatabiliyorsunuz. Harici olarak hem anahtardan hem de uygulama üzerinden sistem çalışıyor. İster buradan açın. Uygulama üzerinde bakın açtığını görüyoruz. Buradan kapatın. İster buradan açın. Uygulamadan kapatın. Hiç fark etmiyor. Bu şekilde açma kapatma işlemleri yapabiliyoruz. Uygulamadan açıyoruz. Sistemimizin bağlantısı bu şekilde. Uygulama üzerinden ve sahadaki vaviyen anahtarlar üzerinden sizlere bilgilerimi aktarmaya çalıştım. Umarım bu da faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.